Evet, birleştirdik. Bu köşeden köşeye tam 37 kutucuk sığdıracağız. 6 zincirimizi çekiyoruz. 1, 2, 3.'ye batıyoruz. 3'te çıkıyoruz. Aralarda 2 zincir, üçüncüye. Böyle ilerliyoruz. Yapamadım. O şekilde kutucuklar yapıyoruz. Buraya zaten 5 tane sığdırıyorduk. Buraya geri kalan 32 tane olacak. Yani toplamda 37 kutucuk olacak. Ama her zaman böyle 3. zincire bata bata yaptığımızda 37 kutucuk sığmayabiliyor. O durumlarda şurada yaptığımız gibi 1, 2, 3.'ye değil de ikinciye batıyoruz. Yani bir tane küçük kutucuk yapıyoruz. Baktın yine sığmadı. 36 kutucuğa denk geldi. Söküyoruz. Bu aralarda yine böyle ikinciye battığımız küçük kutucuklar yapıyoruz. Yani şuralarda değil de buralarda yapmanız daha iyi olur. Ben şimdi bir tane yaptım. Sığacak mı sığmayacak mı bilmiyorum. İlerliyorum. Sığmazsa sökerim. Sığarsa şansıma. Durdurayım ben. Şuraya kadar gelelim. Evet, ben sıra sonuna geldim. Benim de tek küçük kutucuk yaptığımda sığmadı. İlerleyince bir kutucuk daha yaptım. Dediğim gibi buralarda yapmıyoruz. Ortalarda yapıyoruz. Yoksa örneğin bu tarafa yıkılmasına sebep oluyor. Ben bir tane şurada yaptım. Bir tane de şurada yapmışım.
Şimdi şurayı nasıl yapıyoruz? Onu göstereyim. Son kutucuğum, son iki kutucuk. Şu 3 zincir yapmıştık ya en başta. Onun ortasını buluyoruz. Batıyoruz. Arkada yaptığımız şu üçlü zincirin ortasından boşluktan çıkıyoruz. Gördünüz mü? Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar aynı yere. Evet. Buraya zaten 5 tane gelecek. 37 kutucuk sığdırdık. Bütün köşelere 37 kutucuk sığdırıyoruz. Sonra bu sudaki gibi sık iğnesini geçip tekrar üst sıraya da kutucuk yapıyoruz. Bu dantelin şu orta kısmını bitiriyoruz. Sonra dantel aşamasına geçeceğiz.